İkinci dönem birinci ders, ilk ders ilk hafta biz böyle bir harita yapmıştık. Burada Ulubat Gölü var. Uludağ Üniversitesi kampüsünün poligonlu alanını çizmiştik. Daha sonra bir line ile Bursa-İzmir yolunu çizmiştik. Daha sonra da birkaç tane yerleşim yerini, yerleşme yerinin pointini atmıştık, noktasını atmıştık. Bu derste de aynısını yapacağız. Uygulamamızı açtık, map'e bastık. Bu 9. video olması lazım. O yüzden ders 9 yazacağız. Evet, uygulamamız geldi, haritamız açıldı. Map'e bastım. Base Map'ten önce çizmek istediğim alanı daha net bir şekilde göreceğim bir projeksiyon lazım. Bir görüntü lazım. Ulubat Gölü burada. Uludağ Üniversitesi kampüsü de burada. Bunu net bir şekilde nasıl alabiliriz? Onu ayarlamaya çalışacağım birkaç dakika. Şu anda gayet iyi gibi. Burada Ulubat Gölü var. Gölyazı, Karacaoba, Başköy. Burada birkaç yerleşim daha var. Görükle ve Uludağ Üniversitesi kampüsü. Bunları iki tane poligon, doğru hatırlıyorsam evet, iki tane poligon, birinin içi dolu. Bir tane line yol çizeceğiz. Daha sonra da 5 tane de yerleşim yerine point atacağız. Öncelikle poligonları alan çizeceğimiz için poligonları dosya haline getirmekle başlayalım. Katalog sayfasına gerekiyor bize. Katalog sayfasını nereden bulabiliriz? View kısmında Catalog Pane var. View'in hemen altında kalıyor. Catalog Pane'e basınca katalog sayfası çıkıyor zaten. Daha sonra Folders'a basıyoruz. Folders'ın sol tarafında bir tane üçgen var. Ok işareti var. Ok işaretine basınca burada bir ev simgesi çıkması lazım. Buna dokunmayın ev simgesine. Folders'a sağ tıklıyoruz. Add Folder Connection diyoruz. Daha sonra burada çıkan sayfada boş bir yere folder deyip yeni bir dosya açmamız gerekiyor. Buna da ders 9 diyelim. Karışmasın diğer dosyalarımızla. Burada iki tane ders 9 formatında dosyamız çıktı. Hemen folders'ın yanındaki üçgene basınca ikisi de çıkıyor. Eğer göremediyseniz oradaki üçgene basmanız gerekiyor. Daha sonra oradaki üçgene bastım. Bir tane ev formatında ders 9 yazan dosya var. Bir tane de normal dosya olan ders 9 yazan bir tane dosya var. Ondaki dosya olan simgesi dosya olana sağ tık yapıp new diyorum.
New dedikten sonra ikinci olan File Geodatabase basıyorum. Burada pil simgesi halinde bir şey çıktı. Bu aynı kalabilir ama ben ders 9 diyerekten değiştireceğim pil simgesini. Daha sonra üstteki hiçbir dosyayla işimiz kalmadı. Sadece bu pil simgesi, beyaz pil simgesi gibi ders 9 yazdığımız şeyle bütün işlemlerimizi halledeceğiz. Bu pil simgesi ders 9'a tekrardan sağ tık yapıyorum. New diyorum. Feature Class diyorum. Burada ilk baş ne çizmemiz gerekiyor? Su yüzeyini çizmemiz lazım. Burada su yüzeyinin için göl yazalım buraya. Ulubat Gölü'nü çizeceğimiz için. Daha sonra buradan poligonu seçiyoruz çünkü alan çizeceğiz. Next dedim. Ulubat Gölü yazacağı için içine adı yazıyorum. Next diyorum. Burada favorilerde kendi projeksiyon sistemimiz olan 1984 UTM 35N'yi seçiyorum. Bunu bir kere seçtikten sonra tekrardan tekrar tekrar seçmenize gerek yok. Hani bir kere ilk başta seçince hep seçili kalıyor. Sadece yeni harita çizmeniz istediğinizde tekrardan seçmeniz gerek. Next next deyip en son finish diyorum. Bunu birkaç defa yapacağız. İki tane poligon, bir tane line yol çizeceğiz ve 5 tane de nokta atacağımız için bir tane de point lazım. Bir tane poligonumuzu oluşturduk. Hemen bu pil simgesinin sol tarafındaki üçgene basınca zaten gözüküyor. Göl, göl diye bir poligon var. Buna tekrardan aynı işlemi tekrardan yapacağız. Bu ders 9 diye isim girdiğimiz pil simgesine tekrardan sağ tık yapıyorum. Feature class diyorum. Buna da ne diyelim? Kampüs alanı. Ama buna İngilizce harf girmemiz lazım. Kampüs alanı. Şimdilik böyle kalsın. Burada tekrardan poligon olacağı için poligon seçili kalsın. Buraya adını gireceğiz. Adı yazdım. Burada favori'de zaten dediğim gibi seçili kalmış. Geri kalan hiçbir şeye dokunmadan finish diyorum. Sonra tekrardan pil simgesine sağ tık. New diyorum. Feature class. Burada da yolu çizeceğimiz için yol diyelim. Bu sefer farklı bir şey yapacağız. Poligon değil, line'ı seçiyoruz. Çünkü düz bir çizgi çizmemiz gerekiyor. Bir alan değil. Line seçtim. New diyorum. Burada tekrardan adı yaz. Ama yola adı girmemiştik sanırım. Neyse, biz yine de yapalım. Burada 35 ne projeksiyon. Tamam, diğerlerini hiç dokunmadan finish dedim. Tekrardan son olarak aynı şeyi yapıyorum. Pil simgesine sağ tık. New Feature Class. Buraya da yerleşim.
Yerleşim yazayım da. Heh. Poligon değil, point olarak. Next, next. Aa, dur. Adını gireceğiz. Point. Adı dedik. Diğerlerine dokunmadan finish diyebiliriz. Tamam, 4 tane unsurumuz var şu an. Bu 4 unsuru da yerleştireceğiz haritamıza. Öncelikle göl yüzeyini çizmekle başlamamız gerekiyor. Map'e tıklayalım. Explore. Kendimizi şöyle konumlandıralım güzel bir şekilde. Tamam. Şöyle iyi galiba. Sol tarafta göl var. Consent kısmında aşağıda. Gölde yeşil kutu sizde farklı renk gelebilir. Burada hep bir içi dolu bir renkte geliyor. Buna tıklıyoruz bu kutuya, renk dolu kutuya. Black Outline diyoruz. Burada sol tarafta semboloji kısmı geliyor. Black Outline seçip aşağıdaki Create Feature kısmına geliyoruz. Aşağıda Create var. Ona tıkladık. Daha sonra buradan gölü seçiyoruz ve çizmeye başlıyoruz. Buradan dikkatli bir şekilde çizmemiz gerekiyor. Ya ben hızlı çizeceğim şimdi biraz. Zaman kaybetmek istemiyorum. Tamam, göl alanımızı çizdik. Daha sonra buradan select diyoruz. Bunu seçtik. Attribute alanına geldik. Burası neydi? Ulubat Gölü. Şöyle büyük harflerle yazalım. Ulubat Gölü. Kaydetti. Boş bir yere tıkladık. Kaydetti. Tamam, daha sonra ne yapacağız? Kampüs alanımızı çizmemiz gerekiyor. Burada yine içine boş outline, black outline'ı seçmemiz gerek. Black outline'ı tekrardan nasıl seçiyorduk? Kampüs alanı. Altında boş bir tane kutu oluyor. Bu genelde böyle renkli kutular oluyor. Bu kutuya tıklıyoruz. Daha sonra burada sağda çıkan semboloji kısmında Black Outline'ı seçiyoruz. Create Feature kısmına geliyoruz. Burada aynı gölü seçtiğimiz gibi kampüs alanını seçiyoruz. Buraya yanlış bir şey yazmışım ben de, neyse. Çok da önemli değil şu an. Seçtik bunu. Çizmeye başlıyoruz. Şöyle. Ya tam olarak kampüs alanı sınırlarını bilmediğim için şöyle kafadan bir yer çizeceğim. Tamam, burası da kampüs alanı. Daha sonra burada neler var? Yol çizmemiz gerekiyor. Yolun da simgesini biraz daha belli bir şey yapalım. Mesela burada mavi bir şey gelmiş. Çizsem gözükmeyecek. O yüzden buradaki en baştakine tıklayalım. Daha sonra zaten değiştirebiliriz. Burada bir sürü yol simgesi var. Yol simgesini değiştirdik burada. Hatta isterseniz farklı bir şey yapalım. Şöyle siyah beyaz bir şeyler yaptık. Create Feature'a geldim. Buradaki yol simgesine tekrardan tıkladım. Ve yolu çizmeye başlıyorum.
Böyle Gölyazı'dan Uludağ Üniversitesi kampüsüne kadar geldim ve çift tıklayıp bıraktım. Daha sonra burada seçili halde biz yine de select kısmına basıp seçelim bunu. Attribute'e geldik. Adı kısmına. Yolun adı yoktu. Koymamız gerekiyor mu? Gerekmiyor. O yüzden çok da uğraşmak istemiyorum. Yola isim koymamıştık zaten. Şimdi ne kaldı? Yerleşim yerlerine nokta atmak, point atmak kaldı. Buralara istediğiniz simgeyi seçebilirsiniz ama biz derste sanırım sarı nokta atmışız. O yüzden Circle 3'ü seçiyorum ben. Circle 3'ü burada gördük zaten, geldi. Daha sonra Create Feature'a bastık. Aynı diğerlerinde yaptığımız gibi yerleşim alanına bastık. Yerleşim yazdığımız yere ve nokta atmaya başlıyoruz. Nerelere nokta atmıştık? Gölyazı'ya bir tane nokta, Çatalağıl, Karacaoba, Başköy, bir de şurada Görükle. Evet, 5 tane noktamızı attık. Daha sonra bunlara tek tek isim girmemiz gerekiyor. En baştan başlayalım. Select kısmına bastım. Bu Edit'te de var, Map'te de var Select kısmı. Mesela Edit'tekine basalım. Map'te de var Select. Buradan Select kısmını seçtikten sonra bir tane noktayı seçiyoruz. Mesela şurada Çatalağıl yazıyor. Çatalağıl'ı seçtik. Bu mavi oldu kırmızı noktamız. Buradan Attribute'e geliyoruz. Sağ alt köşede aşağıda yazıyor zaten Attribute diye. Buna ismini giriyoruz. Çatalağıl, Karacaoba. Bunların baş harfini büyük küçük harf kurallarını dikkatli yazın. Çünkü hoca birazcık dikkat ediyor bunlara. Başköy. Burası Görükle. Burası da neydi? Gölyazı. Tamam. Şimdi isimlerini girdik. Alanlarımızı çizdik. Neyi unuttuk? Hemen bir kontrol edelim. Şunu şöyle kenara koyalım. Dur bunu büyütmemiz lazım. Burada mesela Ulubat Gölü'nü direkt maviyle boyamışız ve Uludağ Üniversitesi kampüsünü kırmızı outline'a çekmişiz. Yani burada siyah outline var, siyah çizgi var. Bunu kırmızı yapacakmışız. Bunun içinde maviyle dolduracakmışız. Bunu nasıl yapıyoruz? Tekrardan select kısmına basıyorum. Burada Ulubat Gölü'nün olduğu yeri seçtim. Burayı seçtikten sonra burayı seçmemize gerek yoktu aslında direkt. Sol tarafta göl kısmı var. Aynı outline, black outline seçtiğimiz gibi buradan farklı bir tane şey seçebiliriz.
Şöyle daha, evet, şu güzel gibi. Tamam, bunu seçtik. Kampüs alanını da aynı şekilde yapıyoruz. Kutuya basıyoruz. Kutuya bastık ama bunu hani direkt kapatmayacağız kampüs alanını. Sadece dış çizgisini kırmızıya boyayacağız. Onu nasıl yapacağız? Buradaki Black Outline'ı seçiyoruz. Daha sonra yukarıda galerinin yanında Properties yazıyor. Properties seçiyoruz. Ve burada Outline Color yazıyor. Bunu kırmızıya çeviriyoruz. Bunu kırmızıya çevirdikten sonra kabul et diyoruz. Apply kısmına basıyoruz. Ve burada kampüs alanının dış çerçevesini kırmızıya boyamış oluyoruz. Eğer mesela buradaki ince dış çizgi çok ince gelirse buradaki Outline Width kısmından birazcık daha arttırabiliriz. Mesela kaç yapalım? 3 yapalım. Burada gördüğünüz gibi biraz daha kalınlaştı kampüs alanının dış çevresi çizgisi. Aynı şekilde bunları da değiştirmemiz gerekiyor. Mesela burada ne yapmışız? Noktaları sarı renge boyamışız. Bunu da aynısını yapacağız. Buradaki nokta kısmına tıkladım. Tam noktanın üzerine tıklıyorum. Daha sonra Properties'e geliyorum galeri kısmında. Burada Color yazıyor. Color'ı sarı renge çeviriyorum. Daha sonra kabul et diyorum. Tamam. Noktalarımın hepsi olmuş oldu. Geldi. Biz bunu beyaz A4'e geçirmemiz gerekiyor. Beyaz A4'e nasıl geçireceğiz? Bunu hemen Insert kısmından New Layout'a geliyorum. Yukarıdaki panelde Insert kısmı, New Layout ve burada Landscape yazıyor. ISO Landscape. Burada ikinci olan A4 olanı seçiyorum. A4 olanı seçtikten sonra yukarıda Map Frame var. Map Frame seçiyorum. Burada kendi çizdiğim harita var. Genelde ikincisi oluyor. Bunu seçtim. Daha sonra çerçeveli bir şekilde böyle basılı tutup aşağıya indiriyorum. Kendi çizdiğimiz harita geldi ama biz burada gölün yarısını boyamıştık. O yüzden hani hepsini almış burada. Bunu oranlamam lazım. Bunu nasıl oranlayacağım? Layout kısmı, yukarıda layout kısmı var. Layout kısmına bastım. Active'e basıyorum. Sağda hemen. Daha sonra burada Active'e bastıktan sonra Explore'a basıp şöyle yakınlaştırıyorum. Bunu kendim oranlayacağım. Şu oranlama gayet iyi oldu. Bunu sadece kendi çizdiklerim kalsın istiyorum. Buradaki dış çerçeve kalmasın istiyorum. Bunları hemen şuradan tiklerini kaldırarak kapatıyorum. Şimdi sadece bizim çizdiklerimiz var. Mesela buradaki mavi çizgi hala duruyor. Bunu nasıl düzelteceğiz? Buna hemen clear var. Clear'a bastım ve mavi dış çizgi gitti. Şimdi haritam bitmiş halde, sadece neler yok? Yazdığım isimler yok. Mesela burada Uludağ Üniversitesi yazması lazım. Yazmıyor. Burada yerleşimleri yazmıştık. Yazmıyor. Gölün ismi yazmıyor. Bunları nasıl getireceğiz?
Bunları hepsini tek tek yapmamız gerekiyor. Yerleşime geldik solda Contents kısmında. Yerleşime sağ tık yaptım. Label diye bir tuş var. Label'ı açıyorum. Bir kere bastım, açıldı. Burada zaten sayılar geldi. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Tekrardan sağ tık diyorum yerleşime. Label Properties diyorum. Buradaki Objective kısmını silip adına çift tıklıyorum. Burada adı yazmışız zaten. Adına çift tıklıyorum. Ve daha sonra kabul et diyorum. Burada yazdıklarımızın hepsi tek tek geldi. Bunun aynısını tek tek diğerlerine de yapacağız. Yol kısmı, yola isim girmemiştik. Buna hiç yapmaya gerek yok. Burada kampüs alanı var. Kampüs alanına sağ tık dedim. Label dedim. Burada koordinatlarım bir şey geldi. Tekrardan sağ tık dedim. Label Properties dedim. Burada Shape Light yazıyor. Bunu siliyorum. Adı kısmını buldum. Çift tıkladım. Ve adını yazmamışız bunun. Bunu hemen düzeltelim. Map kısmına geldik. Neredeydi? Edit kısmında Select var. Select'te seçtik bunu. Attribute. Burası Uludağ kampüs alanı yazdım. Kabul ettirdim. Ve direkt geldi. Nasıl yaptık? Hemen buradaki label'ı açtık. Daha sonra tekrardan sağ tıklayıp Label Properties. Burada yazan şeyi silip adına çift tıkladık. Burada direkt geliyor zaten. Göl için de aynısını yaptık. Ulubat Gölü'nü yazdık mı hatırlamıyorum. Hemen bakalım. Label'ı açtık. Label Properties dedik. Burada Shape Light yazıyor. Bunu sildim. Adına çift tıkladım. Kabul et dedim. Ulubat Gölü. Evet, direkt geldi. Yazmışız. Daha sonra buradan Layout'a tıklıyoruz. Yukarıda map'in yanında Layout yazıyor. Buna tıkladım. Kendi çizdiğim alan geldi. Mesela bunun da yine dış çizgisi mavi oldu. Burada clear deyince temizleniyor. Başka yapmamız gereken bir şey var mı? Evet. Burada legend, yön oku ve mesafe barını koymamız gerekiyor. Onun dışında bir şey yok gibi. Bunun için bunu nasıl yapacağız? Şurada layout'a geri dön diye bir tuş var. Back to layout. Buna basıyorum. Yön okunu koyacağım. Şuraya bir tane yön oku ekledim. Daha sonra mesafe scale bar ekliyorum. Bu yön okunu istediğinizi seçtirebiliyor hoca. Biz genelde ikinci olanı seçiyoruz ama. Daha sonra scale bar'da da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 mi bu? 6, 7, 8. Evet. 8. Buradaki alternating scale bar 1 yazıyor yanında. Onu seçiyoruz. Burada hemen koydum scale bar'ıma. Şöyle birazcık büyütelim. Bu scale bar'ı koyduktan sonra çift tıklıyoruz üzerine. Buradaki label text yazıyor. Burada kilometres'i siliyoruz. Boşluk.
KM yazdım. Buradaki KM'yi düzeltmiş oldu. Yukarıdaki kilometers veya buradaki scale bar değil. Sadece label text yazan yerdeki KM'yi düzeltiyoruz. Daha sonra yukarıda yine aynı çift tıkladığımız yerdeyiz. 0, 5, 10 yazan bir yer var. Properties yazıyor. Burada bunu 1'e 2 yapıyoruz. Bunu birazcık küçültelim. 2'ye 4. Hani küsuratlı olmasın. Direkt tek sayılar olsun. Daha sonra ne kaldı? Legend kaldı. Legend'ı da buraya ekleyelim. Benim yaptığım hata şöyle bir saniye. Tamam. Benim yaptığım bir hata vardı. Burada ünü falan yazmıştım. Hoca onlardan birkaç puan kırmış. Onları burada yapmayacağız. Burada legend yerine açıklamalar koymuştuk. Açıklamalar dedim. Burada zaten direkt geldi. Bunları net olarak yerleşme, yol, ha yok bu benim kendi yaptığım. Doğrusu nerede? Burada. Yerleşme, yol, su yüzeyi, kampüs alanı. Evet, bunları düzelteceğiz. Bunları nereden düzeltiyoruz? Hemen sol tarafta yerleşim yazıyor mesela. Bunu yerleşme olarak düzeltmemiz gerekiyor. Bu yerleşimin üzerine çift tıklıyorum. Direkt bir pencere geliyor. Bunu yerleşme ve baş harfi büyük olarak düzeltiyorum. Oka bastım. Direkt yerleşme. Yerleşme miydi o? Evet, yerleşme. Daha sonra yol. Yol doğru aslında ama sadece Y'sini büyük yazmam gerekiyor. Yazdım. Burada kampüs alanı yazacak. Bunu yine çift tıkladım. Kampüs alanı yazdım. Kabul et dedim. Göle çift tıklıyorum. Buna da su yüzeyi yazmamız lazım. Yazamadık. Tamam. Buradaki hepsi düzeldi mi? Evet, hepsi düzeldi. Bakalım, kontrol edelim. Yani fark fazla bir şey yok. Fark yok. Sadece ben gölü birazcık daha hızlı çizdim. Bir de yolu farklı çizmişler ama onu gösterdim zaten. Bir sürü seçeneğiniz var. İstediğiniz renkte, şekilde çizebilirsiniz yolu. Ben sadece belli olsun diye böyle çizdim. Yani onun dışında şurada her şey doğru. Sadece kamp dediğim gibi göl alanı birazcık hızlı çizdiğim için kötü. Onun dışında hepsi doğru. Bunu nasıl hocaya göndereceğiz? Onu anlatacağım. Burada share kısmı var. Share kısmına basıp export layout yazıyor zaten burada direkt altında. Buna tıklıyorum. Burada web JPEG yazıyor. JPEG formatına geçirme. Burada dosya simgesi var. Dosya simgesine tıklıyorum. Masa üstünü buldum. Daha kolaylık olur sizin için. Atması için. Buraya isminizi giriyoruz işte. Neyse. Buraya girdim. Save diyorum. Daha sonra bunu. Burası genelde sizde 3 ise bunu 100 yapıyorsunuz.
Burası hep o DPI hep 100 olarak kalacak. Burada Save Preset değil, Export olana basıyoruz ve kendisi kabul etmiş oluyor. Kaydetti. Burada evet, kendisi kaydetti zaten. Bunu da hocaya mail olarak atıyorsunuz. Yani ders bu kadardı. Başka bir şey yaptığımızı hatırlamıyorum. Farklı olan ne var? Yol var. Kampüs alanı birazcık farklı çizdik. Bir de göl alanını biraz hızlı çizdiğim için kötü çizdim. Onun dışında hiçbir sorun yok.